Ben Uzman Eller Projesi'nden faydalandım. Uzman Eller Projesi'nden bahsetmek gerekirse Tarım Bakanlığı'nın tarım ve hayvancılık konusunda eğitim alan kişilere vermiş olduğu hibe desteği. Uzman Eller Projesi'nden 100 bin lira ben hibe desteği aldım. Bu da bize tabii can suyu oldu. Onunla da tarlamızı böyle bu hale getirdik. 10 dönüm üzerine 3000 kök aronya fidanı diktik. Şöyle aronya gerçekten içeriğinde bulunan vitaminler, minerallerden dolayı, antioksidan değerinin yüksekliğinden dolayı süper meyve diye anılan bir bitki. Çok faydalı sağlık açısından da. Bu nedenden dolayı aronyayı tercih ettik. Aslında pandemi döneminde herkes gibi ben de alternatif tıpa biraz yöneldim ve arkadaşım Melike, o da ziraat mühendisi, o da çok destekçim sağ olsun. Bana aronyayı neden sen üretmiyorsun diye bir soru sordu ve öyle başladık aronya üretmeye. Yani 2022 yılında dikimi sağladık. Bu sene ikinci senemiz. İnşallah seneye de ürünlerimizi bekliyoruz. Aronyayı diktiğimizde yani gerçekten ilk oluşum aşamasında bayağı zorluklar yaşadık. Tesisi kurana kadar sabah kalkıp işte ev işleri falan derken daha sonra hemen gelip aronyalarımızla ilgilendik. İşte özellikle ilk 3 sene yabancı otla savaş çok önemli. Bu nedenden <laughs> dolayı sürekli çapa yapmak zorunda kaldık. 3 tane kızım var. Tabii onlarla da ilgileniyorum. Ama inşallah sonuç çok güzel olacak diye düşünüyorum.
Tabii ki emek her işte olduğu gibi bunda da emek çok önemli. Sabah işte genelde sabah saatlerinde otla mücadeleyi yapıyoruz. Sulama sabah veya akşam yapıyoruz. Suyu seven bir bitki olduğu için gün aşırı, özellikle de sıcak dönemde sulaması gerekiyor. Sulamayı yapıyoruz. Aronya iklim olarak Erzincan için gayet müsait yetiştirilmeye. Toprak açısından da orta derecede pH istiyor. Yani 6-6,5 civarında pH istiyor. Eğer aronya üretmek isteyen çiftçilerimiz olursa her konuda da yardımcı olurum. Çünkü gerçekten iklim olarak Erzincan aronya üretmeye gayet müsait bir iklime sahip. Biz 10 dönüm olarak deneme tarlamızı yaptık burada. Gerçekten verim olarak da çok üst düzeyde bir verim elde etmeyi planlıyoruz. Aynı zamanda satışı konusunda da hem tıbbi açıdan kullanıldığı için, ilaç sanayinde kullanıldığı için çok değerli bir bitki. Yani satışı konusunda sıkıntı yaşanmayacağını düşünüyorum. Şimdiden bana teklifler geliyor, alım teklifleri. İnşallah seneye bol bol vereceğiz.